Dürüstlük nedir? Hani hepimiz bildiğimizi sandığımız ama üzerine şöyle bir düşününce bir anda derinleşen sorulardan biri, değil mi? İşte bugün tam olarak bunu yapacağız. Gelin şu dürüstlük meselesine bir dalalım, bakalım altından neler çıkacak. Dürüstlük deyince çoğumuzun aklına herhalde hemen Mevlana'nın o muhteşem sözü gelir. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Yani için dışın bir olsun, özünle sözün tutarlı olsun. Kulağa dürüstlüğün en net, en saf tanımı gibi geliyor, değil mi? Peki, ya size dürüstlüğün aslında sadece doğruyu söylemek olmadığını, hatta bundan çok daha fazlası olduğunu söylesem? Hatta kelimenin kökeninin ahlaki bir şeyden önce bildiğiniz fiziksel bir durumu anlattığını? Gelin bu basit görünen kavramın o kadar da basit olmayan şaşırtıcı dünyasına bir yolculuk yapalım. Her şey her zaman olduğu gibi kelimenin kendisiyle başlıyor. Bir kelimenin kökeni, yani etimolojisi, onun adeta D N A'sı gibidir. Bize ilk başta ne anlama geldiğini, o ilk özünü fısıldar. Ve dürüstlük kelimesinin kökeni de işte tam böyle büyük bir sır saklıyor. İşte burası gerçekten büyüleyici. Bakın, dürüst kelimesi binlerce yıl önce eski İran dillerinden birinde Avesta'da Dravasti diye bir kelimeden geliyor. Ve anlamı ne biliyor musunuz? Yalan söylememek falan değil. Sağlam olmak. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı devrilmeyen bir ağaç gibi, yıkılmayan bir kale gibi, fiziksel bir bütünlük, bir sarsılmazlık. Yani anlıyoruz ki atalarımız için dürüstlük her şeyden önce karakterin sağlamlığı demekmiş. Şimdi gelin kelimenin yaptığı bu yolculuğa bir bakalım. Çünkü işin en ilginç kısımlarından biri de burası. Her şey nerede başlıyordu? Eski İran'da sağlam olmak anlamıyla. Sonra bu kök Hint-Avrupa dillerine geçiyor ve bakın ne kadar ilginç, İngilizce'deki true yani doğru ve trust yani güven kelimeleri de tam olarak buradan geliyor. Demek ki neymiş? Sağlam olan aynı zamanda doğru olandır ve en önemlisi güvenilir olandır. Kelime Farsçaya geçtiğinde ise drust formuyla en doğru, kusursuz anlamına bürünüyor. Bu tablo aslında bize şunu anlatıyor: kavram fiziksel bir dayanıklılıkla yola çıkmış, zamanla ahlaki bir bütünlüğe ve güvene evrilmiş. Ve işte bu yolculuk bizi günümüzdeki en büyük kafa karışıklıklarından birine getiriyor. Dürüst olmakla doğruyu söylemek her zaman aynı şey mi? Felsefe bu soruya kocaman bir hayır diyor ve aralarında çok ama çok önemli bir fark olduğunu gösteriyor. Şimdi aradaki en kritik fark şu: dürüstlük sizin niyetinizle ilgili, sizin inancınızla ilgili. Yani doğru olduğuna inandığınız bir şey söylediğinizde dürüst davranmış olursunuz. O söylediğiniz şey nesnel olarak yanlış bile olsa. Mesela birisi dünyanın düz olduğuna tüm kalbiyle inanıyorsa ve dünya düz düz diyorsa yalan söylemiyordur, dürüsttür. Ama doğruyu söylemiş olur mu? Hayır. Çünkü doğruluk bizim inançlarımızdan bağımsızdır, nesnel bir gerçektir. Kısacası dürüstlük özneldir, doğruluk ise nesnel.
Tamam, bu ayrımı anladık diyelim ama felsefe bizi rahat bırakmıyor ve çok daha zorlu bir arenaya davet ediyor. Peki dürüstlük, her ne pahasına olursa olsun uyulması gereken mutlak bir kural mı yoksa sonuçlarına göre esnetilebilir bir şey mi? İşte bu noktada iki dev filozof adeta ringe çıkıyor. Bir köşede Immanuel Kant var. Onun için bir eylemin ahlakı sadece ve sadece niyete bağlıdır. Doğruyu söylemek gibi evrensel ahlak yasaları Kant için pazarlığa kapalı, koşulsuz bir ödevdir. Sonucun ne olduğu zerre önemli değil. Diğer köşede ise John Stuart Mill. O da diyor ki, hayır, bir eylemin ahlakını sonucu belirler. Eğer bir eylem en çok sayıda insana en büyük faydayı, en büyük mutluluğu getiriyorsa o eylem doğrudur. Yani onun için dürüstlük bir amaç değil, daha büyük bir amaca, yani mutluluğa hizmet eden bir araç sadece. İşte bu soyut tartışmayı ete kemiğe büründüren o meşhur ikilem, kapıdaki katil. Senaryo çok basit ama bir o kadar da sarsıcı. Düşünün, masum bir arkadaşınız evinizde saklanıyor ve peşindeki katil kapınıza dayanıp soruyor, arkadaşın içeride mi? Ne yaparsınız? İşte Kant'ın cevabı net, yalan söyleyemezsin. Çünkü bu evrensel ahlak yasasını çiğnemektir. Sonucu ne olursa olsun. Ama Mill bambaşka bir şey söyler. Tabii ki yalan söyleyeceksin. Çünkü bu durumda yalan söylemek bir hayat kurtarır ve toplam faydayı arttırır. Dolayısıyla ahlaken doğru olan budur. Peki ya siz? Kant'ın tarafında mısınız, Mill'in mi? Şimdiye kadar hep başkalarına karşı dürüstlüğü konuştuk. Peki ya kendimize karşı dürüstlük? Belki de her şeyin başladığı yer tam da burasıdır. Ne dersiniz? Felsefe bize dürüstlüğün en temel, en öz halinin içsel bir bütünlük olduğunu söylüyor. Mesela antik Yunan filozofu Aristoteles, dürüstlüğü o meşhur altın orta kuramıyla açıklıyor. Ona göre her erdem aslında iki aşırılığın tam ortasındaki o tatlı denge noktasıdır. Dürüstlük de işte tam olarak böyle. Bir uçta kendini olduğundan fazla gösteren böbürlenme var, diğer uçta ise kendini olduğundan az gösteren kendini küçümseme. İşte bu ikisinin tam ortasında ne duruyor? Kendini neyse o olarak sunan erdem, yani dürüstlük, yani samimiyet. Bu bir karakter dengesi meselesi. Yüzyıllar atlayıp yirminci yüzyıla geldiğimizde ise varoluşçu filozoflar konuyu daha da derin bir yere taşıyorlar. Onlar için dürüstlüğün zirve noktası sahicilik, yani kişinin kendine kendi özüne sadık kalması. Jean-Paul Sartre, en büyük sahtekarlığın kötü niyet yani kendi deyimiyle mauvaise foi olduğunu söyler. Ama bu başkasına yalan söylemek değil, hayır. Bu kendine yalan söylemektir. Hani deriz ya, benim elimden bir şey gelmez, mecburdum, toplum böyle istiyor. İşte bu bahanelerin arkasına saklanarak kendi özgürlüğümüzü ve sorumluluğumuzu inkar etmek. Sartre'ye göre en büyük dürüstlük, tüm bu bahaneleri bir kenara atıp kendi varoluşunu tüm sorumluluğuyla inşa etme cesaretini göstermektir.
Peki, tüm bu farklı bakış açılarını, kelimenin kökeninden felsefi ikilemlere kadar hepsini bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Belki de dürüstlük böyle katı kurallardan oluşan bir liste değil de daha çok bir yol gösterici, bir nevi pusuladır. Hatırlayın, en başa dönelim. Kelimenin kökeni neydi? Sağlam olmak. İşte dürüstlük tam olarak bu. Karakterimizi sağlam tutan, ilişkilerimizi ve toplumu güven üzerine kuran ve en önemlisi kendimize karşı sahici bir hayat sürmemizi sağlayan o pusulanın ta kendisi. Belki bizi her zaman en kolay yola götürmez, bu doğru ama bizi her zaman kendimize ve insanlığa yakışır bir yolda tutar. Ve tüm bu yolculuktan sonra şimdi soru size dönüyor. Katı kurallar, fayda hesapları ve kendini aldatmacaların ötesinde sizin kişisel dürüstlük pusulanızın ibresi bugün, şu an neyi gösteriyor?